Herkese merhaba arkadaşlar, ben Narin. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, bu videomuza like atmayı unutmayın. İyi seyirler şimdiden. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün oyun hamurlarımdan bir söz vermiştim akvaryumun videosunun ikincisinde. Ama arkadaşlar söz verdim ama unuttum açıkçası. Onun için sizden çok çok özür dilerim. Çok çok çok. Arkadaşlar çok bekletmeden videomuza geçelim. Ne yapacağız derseniz sizlerle beraber güzel bir oyun oynayacağız. Şimdi bunları gördünüz değil mi arkadaşlar? Şunu gördüğünüz kahverengi mi? Kahverengimi aldım. Ben bununla bir tane arkadaşlar bir yazı yapacağım. O yazı yaptıktan sonra da videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, like atın yaptım. Tam da 10 dakikada olmuş. Yok 5 dakikada yaptım. Şimdi yalan olmasın. Şöyle L, E'yi de göstereyim. Gördünüz değil mi E'yi de? Çok güzel. <laughs> Lütfen size like atın. O kadar uğraştım. Elim ağrırken. Cidden elim ağrıyor yani, şaka yapmıyorum. Bakın zaten şişti. Etmiş şişti. Bir şeyler çizdim ben oraya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir dakika olmuşuz. 12 dakikamız kaldı. Neyse arkadaşlar. Like atın. Like atın. Bakın okuması bile kolay yani. Like atın. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben bunu sileceğim. Silmek istemiyorum. Like atın butonuna çok iyi bakın. Artık 2 dakika neredeyse oldu. Like atın. Yapması çok zor ama yapması çok kolay. Elim. Şimdi arkadaşlar size bir hediye göstermek istiyorum. Birisinin hediyesi. Onu da belki söylerim. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, size teyzemin aldığı oyuncak bebeği göstereceğim. Çok seviyorum ben bu oyuncak bebeği. Tam tamına 10 tane şarkı söylüyor. Zaten bunu kim görse tanır. Şöyle. Anna bebek. Şarkı da çalıyor ama şarkı çalmayacağım. Ablam canlı derste. Belki bununla farklı bir videosunu başka bir zaman yaparım arkadaşlar. Buradan simli bir tacı var. Ayakkabıları, elbisesi. Boyutlu gösteremiyorum. Ama belki gösterebilirim. Şimdi bakacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir bebek. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, eski pozisyonumuza dönelim. Şimdi arkadaşlar güzel bir çiçek yapacağım. Güzel bir çiçek yapacağım. Güzel bir çiçek yapmak için ilk önce şöyle gördüğünüz şeyi aldım. Ben buna çiçeği yapacağım. Çiçeği yapmak için ilk önce oyun hamurunuzu açın arkadaşlar. Oyun hamurunuzu neden açıyoruz derseniz bayağı bir açın bu oyun hamurunu. Çiçek yapmak çok güzel olacak. Şimdi bayağı bir açtıktan sonra onu elinizle ovalıyor. Hani ovalarsınız ya bir şeyi. Onu yaparak şöyle bastıra bastıra yaydıra yaydıra bunu büyütün. Kopacak bir şekilde değil ama. Bu arada arkadaşlar teyzeme çok selam söylüyorum. Bir yandan da öpüyorum. Koronadan dolayı gidemiyorum. Onu da çok özlerim. Bir gün görmek isterim. Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce ne? Şöyle yapalım. Arkadaşlar bunu böyle yaptım. Ama bu bir saksı olacak. Saksı değil. Ay yanlış söyledim. Aklım orada kalmış. Şimdi bir tane daha hamur alıyorum. Bunu yuvarlayın elinizle. Şöyle yuvarladım ben. Yuvarlayabildiğim kadar elim ağrıyor çünkü. Sonra bunu da biraz şöyle yanlamasına böyle açın. Böyle elinizle yapıyorum ben elimle. Şöyle. Çok iyi gösteremiyor olabilirim. Evet açtım. Bana göre iyi bir boyut. Sonra bunu böyle biraz yatıralım. Sonra tekrar bunu böyle açalım. Ve hazır. Bu da saksımızı tam tutacak bir şey olacak. Saksı değil, çiçeğimizi tutan bir şey. Hep saksı diyorum. Bu tahtadan yapılmış. Sonra arkadaşlar bu yaptığımız bu şeyi biz arkadaşlar çiçek yapıp videoyu kapatabilirim. Ve şimdi bu çiçeği böyle tam kırmadan, tam çarpmadan böyle açtım.
Şimdi görüyorsunuz şu tek fazla olmadı. Zaten bu şey şunu şeklini alıyor. Bastırıyorum ya, bakın zaten. Güzel bir deri şey oldu. Sanki damar varmış gibi. <laughs> Çok da yakınlıkta vermeyelim. Arkadaşlar. Neyse. 7 dakikamız oldu. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu şu saksımıza sarıyoruz. Güzelce şöyle saralım. Şöyle sarabilirsiniz. Bayağı bir çok olması da iyi oldu açıkçası. Çok güzel oldu. Ben böyle bir çiçek yapacaktım. Ama öyle bir çiçek değil tabii yani. Şimdi tekrar böyle açın. Tekrar açıyorum. Az önce hani yapmıştık ya. Tekrar açıyorum. Bu sefer çok hızlı moda geçtim arkadaşlar. Çok hızlı anlatacağım ve yapacağım. Çünkü az kaldı artık. Dakikamıza az kaldı. Güzel. Neyse şimdi bunu da açıyorum. Az önce yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Ve açtım. Deri şeklini aldı yine. Neyse arkadaşlar çok ama çok hızlı olacağım. Şimdi sonra işte bunu kapak şekli yapıyorum. Hani var ya, kapakla yapıyorum. Size gösteremiyorum, kusura bakmayın. Biraz sıkıntılı sesler gelir. Yani o kadarını yapacak bir şey yok. Benim engelleyemiyorum. Ben demiyorum ki onlara. Şu sesi kapatın. Neyse ben öbür arka o şekil çıkan taraftan yapacağım. Şöyle. Çok hızlı oluyorum. Şimdiden 9 dakika olmuş. Ve sonra şunu da şuradan yapıyorum. Bunu tekrar böyle sarıyorum. Sarıyorum. Şey, en güzel olmayan şeklinden. Sonra bunu böyle yanlamasına sarıyoruz. Sevgili vay arkadaşlar. Koptu bu arada.
Şimdi sonra bunu da yapıştırıyorum. Şimdi bunları açacaksınız. Çiçeği açın. Evet, açıldı. Şöyle açılma şeklini göstereceğim. Açtım ve ortaya bir kalp yapacağım. Ufak bir kalbimizi yapalım. Sonra da videomuzu kapatalım. Şimdi ilk önce şunu şöyle yapalım. Sonra da şöyle yapalım. <laughs> Kalp nasıl yapacağım bu arada bilmiyorum. İlk önce şöyle yapacağım ben. Açacağım bunu. Ah, açacağım. Şöyle elimi bastırarak biraz açtım. Şöyle gördünüz. Şu çiçeğimizi kenara alalım. Açtım arkadaşlar. Şöyle sizinle biraz öne alalım. Açtım. Ve sonra bunu kalp şeklini alacak bir şekilde kafama da oyun hamurları geliyor. Onu da topluyorum bir yandan da. Zaten görüyorsunuz. Neyse. Tek yapacağım şey şekil çıkarmak. Arkadaşlar şeklimi çıkartıyorum. Şöyle şeklimi de çıkardım. Pek olmadı kalp. Ben bunu en iyisi kalp yapmayayım. Ben bunu kalp değil bir doku yapayım. Ben bunu bir çiçek yapacağım. Ha, çiçeğin içine çiçek dolduracağım ki güzel dursun. Şimdi ilk önce iki tane parçamız var. Bu iki tane parçayı açalım. Bu iki tane parçayı böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra evet arkadaşlar onu yap. Şimdi yapraklarımızı açtım. Şu yaprakları da yaptım. Şu yaprakları da açalım. Şimdi sonra şu yaprakları birleştireceğim ve size de göstereceğim. Bir saniye, çok çok az bir saniye. Sonra zaten videomuzu da kapatmak zorunda kalacağım. Çünkü çok fazla da çekmek istemiyorum.
Çünkü heyecanlıyım ne kadar izlenecek. Çok meraklıyım. Evet. Ve şimdi bunu da şunu, şu çiçeğimi bunun içine koyuyorum ve artık bence oldu. Evet arkadaşlar, çiçeğim böyle oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın tekrardan. Sizi öptüm. Bye bye. <laughs> Kapatamadım. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.